Selamlar arkadaşlar. Erkan Özgül'le on Marifet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle benzinli motor ve dizel motorların farklarını, avantajlarını, dezavantajlarını paylaşacağız. Daha doğrusu beraber inceleyeceğiz. Sizler için hangisi avantajlı, hangisi dezavantajlı onları da yorumlarda belirtmenizi beklerim. Şimdiden teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce videomuza like atmayı, görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de ihtiyacımız olan abone olmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Buyurun başlayalım. Dizel mi benzinli mi? Bu durum biraz arz talep meselesi. Kimine göre benzinli araçlar avantajlı, dizel motorlar dezavantajlı. Kimilerine göre de dizel motorlar avantajlı, benzinli motorlar dezavantajlı hale gelebiliyor. Bunu iki başlıkla inceleyeceğiz. Şehir içi kullanımda benzinli motorların avantajları ve dezavantajları. Diğer başlıksa şehir dışı kullanımda benzinli motorların ve dizel motorların avantajları ve dezavantajları alt başlıklarını da inceleyeceğiz. Şöyle, şehir içi kullanımı ana başlığında benzinli motorlarımızın avantajlarından bahsedelim. Birincisi hızlı ısınma. Yani bu motorlar dizellere göre daha hızlı ısınır. Yani e, kaloriferiniz daha hızlı ısıtmaya başlar. Motor e, sıcaklık seviyesi daha çabuk şekilde olağan sınırlara ulaşır. E, bir diğeri de sessizlik ve konfor kısmı. Yani bugün şehir içi e, ana başlığındayız. Şehir içi kullanımda sessizlik ister istemez daha az yorar, daha e, trafik trafiği çekilir hale getirir. Yani benzinli motorların sessizlik kısmı ön plana kendini çıkartmakta. Bir diğeri de mekanik sağlık. Yani kısa mesafeli sürüşlerde D P F dediğimiz, yani dizel partikül filtresinin dolması durumu olmaz hiçbir zaman. Yani çok çok uzun kilometrelerde kötü yakıtlar kullandıysanız ve işte benzinli aracınıza L P G taktırdıysanız katalizörünüz e, dolacaktır muhtemelen. E, bunda ama yani benzinli araçlarda bu olmaz. Yani kötü kullanımda ve kısa mesafelerde bugün örneğin beş bin kilometrede bir o D P F doluyorsa benzinli motorlarda belki iki yüz binde dolar mı dolmaz mı? Tabii sizin kullanımınıza ve yakıt kalitenize bağlı. Şehir içindeki benzinli motorlar ama avantajları bu şekilde. De- dezavantajlarına bakarsak aslında tek bir dezavantajı var şehir içinde. O da yüksek yakıt. Yani bugün dizel yakıt, e, dizel motorlara nazaran benzinli motorlar biraz daha şehir içinde dur kalk e, meselesinden dolayı biraz fazla yakmaktadır. Tek dezavantajı şehir içi kullanımda budur. Şimdi gelelim dizel motorların avantajlarına. Dizel motorlarda şöyle bir durum var. Ee, uzun yol olsun, kısa yol olsun yakıt konusunda, sadece tırnak içinde söylüyorum, yakıt konusunda avantajlı hale geliyor. Yani bugün şehir içinde dört litreyi beş litreyi gören araçlar bile var dizel motorlar olarak. Avantaj konusunda yakıt gerçekten Dizel çok avantajlı. Çok üzgünüm ki sadece avantaj olarak bunu inceleyebiliyoruz şehir içinde. Dezavantajları daha çok şehir içi kullanımında. Birincisi D P F tıkanması. Yani şehir içi kullanımında kısa mesafelerde dizel motorlar geç ısındığı için D P F dolumu direkt hızlı bir şekilde dolmakta. Yani D P F direkt tıkanmaktadır. Az önce göster söylediğim örnekteki gibi işte beş bin kilometrelerde, dört bin kilometrelerde tıkanabilir. Eğer özellikle kış ayları uzun geçen, e, şehirlerde yaşıyorsanız daha çabuk tıkanacaktır. E G R tıkanması, E G R arızası kesinlikle ve kesinlikle kaçınılmazlardan bir tanesidir. Bu arada D P F ve E G R arızaları yüksek maliyetler çıkaran arızalardır. Dediğim gibi diğeri de geç ısınma sorunu. Bugün yani soğuk şehirlerde yaşıyorsanız, soğuk iklimli şehirlerde yaşıyorsanız geç ısındığı için kaloriferiniz de geç ısınacaktır. Yani olağan sıcaklığına, motorun kendi olağan sıcaklığına gelmesi uzun sürmektedir. Şehir içinde dizel motorların kullanım avantaj ve dezavantajları da bu şekildeydi. Şimdi bir diğer ana başlık olan şehir dışı kullanımına geçelim. Yine benzinli motorların avantajlarından bahsedelim. Hızlanma. Birinci konumuz hızlanma. Yüksek devir çevirebildikleri için benzinli motorlar, yani yüksek hızlarda da ani, e, hızlanma ve düşme gibi, e, kıvrak manevraları yapabiliyorsunuz yüksek hızlarda da. Yani hız manevralarını yapabiliyorsunuz. Seri bir sürüş sunuyor size yani benzinli motorlar. Konfor olarak yüksek hızlarda bile, yüksek devirlerde bile, daha doğrusu daha sabit hız ve yüksek devirlerde bile içeri çok motor sesi almazsınız arkadaşlar. Yani, e, di-, dizel motor gibi değildir. Avantajlarından bir tanesi budur. Şimdi gelelim benzinli motorların şehir dışı yani uzun yol kullanım, kullanımındaki dezavantajlarına. Yokuşlarda ve araç yüklüyken dizeller kadar size güç üretmez arkadaşlar. Şimdi dizel araçlardaki tork fazla olduğu için aracınız yüklü de olsa rampaya denk geldiğinizde hiçbir problem yaşamazsınız. O çeker. Ama benzinli motorlarda maalesef bu böyle değildir. Tabii son dönemlerdeki işte, e, turbo beslemeli benzinli motorlar bunu biraz daha kırmış durumda bu ön yargıyı, ama yine karşılaştırdığımızda sonuçta dizellerde de turbo var. E, dizeller kadar tabii ki yine verimli verim gö-, alamazsınız. Dezavantajlarından bir tanesi de maliyet arkadaşlar. Yani bugün, e, uzun yolda dizeller kadar bir uygun yakıt, yani daha düşük yakıt beklemeyin, beklemeyin. Yani uzun yolda bile benzinli motorlar, e, bugün yedi litreleri, sekiz litreleri görebilmektedir arkadaşlar. Gelelim dizel motorların avantajlarına, şehir dışı avantajlarına. Dizel motorlarda arkadaşlar maksimum verim alırsınız. Dizel motorlarda şu vardır. Yani her zaman şunu söylerim. Uzun yol yapıyorsanız kesinlikle dizel motor. Bunun başka kaçarı göçeri yok. Yani benzin kesinlikle almak mantıksız olacaktır. Şöyle ki uzun yola çıktığınızda, çünkü ben, dizel motorların en çok sevdiği yol uzun yoldur, şehir dışı kullanımdır.
Ee, böyle olduğu için de bunların alt avantajlarına baktığımız zaman uzun yol kullanımında D P F tıkanması göremezsiniz. Yani çok çok uzun kilometrelerde belki görebilirsiniz. Yani yüksek tork alırsınız, yol açar gider size. Yani bugün rampalarda falan hiç problem yaşamazsınız. Ee, gibi avantajları var. Ee, dezavantajları olarak da uzun yol için söylüyorum. Bakın benzinlilerde bir dezavantaj vardı şehir içi kullanımında. Şehir dışında da tek bir dezavantajı var. O da arkadaşlar gürültü ki son dönemde çıkan güncel modern motorlara baktığımız zaman bunu da daha en aza e, indirgemişler mühendisler. Çok hoş, e, daha az bir ses alabiliyoruz ama tabii yine bir benzinli motorun verdiği konforu ve sessizliği vermezler. Şimdi genel bir kıyaslama yaparsak arkadaşlar şu altta gördüğünüz e, tabloda verdim. Söylüyorum, arz talep meselesi. Toplamak gerekirse. Arkadaşlar iki kişilik bir ailesiniz. Çok kalabalık değilsiniz. Seçenekleri sunuyorum. Birinci, birinci seçenek. iki üç kişilik bir ailesiniz. Çok uzun yol yapmıyorsunuz. Örnek veriyorum. Burası Tekirdağ bölgesi. Tekirdağlıyız. Tekirdağ'ın da yerlisiyiz. Uzun yol yapacak çok böyle aman aman yok. Belki yılda bir defa tatile gider miyiz, gitmez miyiz diyelim. Ee, kalabalık aile değiliz. Uzun yol yapmıyoruz. Maaşlı çalışanlarız. O zaman kesinlikle arkadaşlar benzinli araç. Küçük motorlu. Örnek veriyorum bir dört T S I gibi. Çünkü neden? Yani kısa yolda işte ya dizeller az yakıyor diye sakın ha sakın düşünmeyin. Tabloda gösterdiğim gibi bugün işte benzinli motorun bakımıyla dizel motorun bakımı aynı değil arkadaşlar. Yaklaşık iki katıdır. Yani on bin bakımından bahsedersek. Genel bakımı aynı şekilde ağır bakımına girdiğimiz zaman işte e, benzinli motorun elli bin lira tutuyorsa dizel motorun yüz yüz elli bin lira civarında tutuyor. Yani bir motor parası aslında. İşte komple sandık motor alayım deseniz benzinli motorun elli bin liraysa örnek veriyorum. Dizel motorun yüz yüz yirmi bin lira arkadaşlar. O yüzden sizi amorti edecek bir yol kat etmeniz lazım. Yani günün sonunda Z raporunda şuna değinmek istiyorum. Yılda on beş bin kilometreden az yol yapacaksanız şehir içi şehir dışı hiç fark etmez. Kesinlikle kesinlikle benzinli tercih etmelisiniz. on beş hatta yirmi bin üzeri, en az yirmi bin üzeri yol yapıyorsanız ve bu genelde uzun yolsa, şehirler arası yolculuk yapıyorsanız, genelde işiniz seyahatle ise kesinlikle ve kesinlikle dizel olması gerekir. Çünkü daha çok yakıt verimliliği, daha çok güç elde edersiniz. Yani burada önemli olan bugün hiç kimse parayı kolay kazanmıyor. Bugün durumu çok çok iyi, maddi durumu çok iyi olan arkadaşlar bile parayı kolay kazandığını düşünmüyorum. Yani her şey bir emek karşılığında, Helaliyle kazanıyorsanız emek karşılığında kazanıyorsunuz. O yüzden de size uygun olan, yani arz talep meselesi burada devreye giriyor. Size uygun olan en iyi araç odur. Kalabalık ailesinizdir. Sallıyorum işte mesela ben Karslıyım. İşte Kars'a ben her bayramda gidip geliyorum. Ya bugün Kars'a gidip gelmek zaten mantık olarak ortalama bin beş yüz kilometreden üç bin kilometre yapar. İki bayram var. Ee, iki, iki de ben gidip gelsem dört. E zaten on bin kilometreyi tamamlıyorum. E şehir içinde de bir on bin yapsam yirmi bin. Benim o zaman ve kalabalık aileysem, yüklü gidip yüklü geliyorsam benim zaten o zaman dizel almam Allah'ın emri. Onun dışında buralardayım. İşte mesela kendimden örnek veriyorum. Kars'a çok yolum düşmez. Yılda bir defa gidiyorsam, o da iki yılda bir, üç yılda bir gidebiliyorsam e, benim için benzinli çok uygun. Ya yaksın o kadar da yaksın yani. Atıyorum e, bin kilometre, işte üç bin kilometreye dizel motor üç bin lira yakacaktır. E ben de yakayım altı bin lira. Çok önemli değil. Zaten senede bir, iki senede bir gittiğim bir yerse. Anladınız mı? Yani benim önerim bu. Yine söylüyorum. Toparlayalım. Bahsettiğim gibi bakımları e, ve ağır bakımları, yakıt söz konusu, hepsini bunların baz aldığımızda size mantıklı gelen hangisi ise onu tercih edin. Şehir içi daha çok kullanıyorsanız ve on beş bin kilometreyi yılda görmüyorsanız kesinlikle benzinli motor. on beş yirmi bin kilometre üzeri yol yapıyorsanız kesinlikle bir dizel motor tavsiye ederim arkadaşlar. Hangi dizel motorlar, hangi benzinli motorları da bir sonraki videoda inceleyeceğim sizler için. Onları da sizlere aktaracağım. Erkan Özgül'le on Marifet kanalındaydınız. Tekrar dediğim gibi abone olmayı, videoya like atmayı, siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.